Bugün sizlerle yedinci sınıfın tam sayılar konusunu sekizinci sınıfa yönelik anlatacağız. Nedir burada arkadaşlar amacımız? Birçok öğrenci sekizinci sınıf sorusunu çözemezken aslında probleminin temelinde yedinci sınıf konuları vardır. Ve biz de bunun farkındayız arkadaşlar. Bu nedenle sizlere tam sayılar konusundan başlayarak ihtiyacınız olan bütün konuları anlatacağım arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız bu kitabı alarak çözmeniz ve takıldığınız yerleri videomuzdan da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. L G S sistemi iki bin on sekiz yılında başladı arkadaşlar ve şu ana kadar üç yıl geçti. Biz bu arada bütün örnek soruları ve L G S sorularını taradık. Bunlardan kırk dokuz tanesinin direkt tam sayılar konusunun kazanımları ile ilgili olduğunu gördük. Şimdi tam sayılar zaten bütün konular içerisinde var ama tam sayılar konusunun direkt ilintili olduğu arkadaşlar kırk dokuz soruyu sizin çözebilmeniz için tam sayılar konusunu iyi bilmeniz gerektiğini anladık arkadaşlar. Şimdi sizlere iki bin on dokuz yılında yayınlanmış bir örnek soru göstereceğim. Biz bunu tabii ki tam sayılara uyarladık arkadaşlar. Hemen birlikte inceleyelim. Bir öğretmen öğrencilerine tam sayıların kuvvetini anlatmak için bir oyun tasarlıyor. Tasarlanan bu oyunda mavi tuşa basıldığında her iki ekranda da birer sayının ışığı yanıyor. Bu oyundaki ekran ve ekranlardaki sayılar aşağıda verilmiştir. İki ekranda ışığı yanan sayılar aynı olduğunda, bakın ekran bir, şuradaki birinci ekran, diğeri ikinci ekran. Aynı ise eğer ışığı yanan sayılar o sayının karesi alınacakmış. Eğer farklı olursa küçük olan taban, büyük olan ise üst olacak şekilde üst olacak şekilde elde edilen tam sayının değeri hesaplanıyor. Ve mavi tuşa iki kez basılmış. İlk basıldığında aynı sayıların, ikinci basıldığında farklı sayıların ışığı yandığına göre hesaplanan değerlerin toplamı en çok kaçtır? Evet sevgili öğrenciler, şimdi bakalım. Aynıymış. Birinci basıldığında aynı sayılar gelmiş. Aynı sayılar kim burada? Bakın iki var, iki var. O zaman aynı olduğunda karesi alınacaktı. ikinin karesi, bu da ne yapar? dört yapar. Başka aynı olan hangisi var? Bakın eksi dörtler var. Bu durumda ne yapacağız? Eksi dördün karesini alırız. Bu da ne yapar? on altı yapar. Şimdi ikinci duruma bakalım ama şunu gözden kaçırmayalım. Toplamların en büyük olmasını istiyoruz. En çok olmasını istiyoruz. O halde bu sayılar mümkün oldukça sonucu büyük olan sayılar olarak alacağız. Ne yapacakmışız? Küçük olan sayı taban, büyük olan üst olacak şekilde düşünecekmişiz. O zaman ben tabanı eksi dört olarak düşünürsem, üssü de bakın şuradaki dört olarak düşünürsem, yani bu sayılar yanlış olabilir. Dolayısıyla buranın da sonucu iki yüz elli altıdır. Bu ikisinin toplamını sormuş, iki yüz yetmiş iki olur. Gördüğünüz gibi cevabımız D seçeneğidir. Mutlak değer. Hatırlayalım neydi arkadaşlar? Bakın altıncı sınıfta mutlak değer anlatılmıştı size. Bir sayının başlangıç noktasına, başlangıç noktası neydi peki? sıfır. Sıfıra olan uzaklığına bu sayının mutlak değeri denir.
Sıfır hariç bütün sayıların mutlak değerinin sonucu da arkadaşlar her zaman pozitiftir. Bakın yeşil kutuyla gösterdiklerimiz bizim sizlere örnek olarak seçtiklerimiz. Kırmızı kutularla gösterdiklerimiz ise sizin çözeceğiniz sorular. Eksi ikinin mutlak değeri artı ikidir. Zaten ne dedik? Sonuç her zaman pozitif olur. O zaman artı dördün mutlak değeri de artı dört olur. Eksi onun mutlak değeri de artı ondur ve mutlak değer sıfır sıfırdır bakın. Sıfır işaretsiz de hatırlarsanız ne artı olur ne eksi olur. Şimdi mutlak değer eksi sekiz o halde dışarı nasıl çıkar? Artı sekiz olarak çıkar. Artı kırk beş dışarı artı kırk beş çıkar. Eksi yüz yirminin sonucu artı yüz yirmidir. Bakın artı dört dışarı dört çıktı. Eksi üç dışarı artı üç oldu ve bunları toplarsak yedi olur. İşareti yazmazsak da gene artı olduğunu biliyoruz zaten. Tam sayılarla toplama işlemi arkadaşlar önemli. Eğer iki sayının işareti aynıysa, yani ikisi de artıysa ya da ikisi de eksiyse bunları işareti yokmuş gibi düşünürüz, toplarız. Daha sonra sonuca ikisinin ortak işaretini yazarız. Ne demek istiyoruz mesela? Artı altı ile artı dördü toplayacağım. İşaretleri görme. altı ile dördü topla. Ne yapar? on. Peki ortak işaret neydi? Artıydı. Yanına yazıver. Bu kadar bakın. İşaretleri görmüyoruz. beş ile sekizi topladım, ne yaptı? on üç. Ortak işaret neydi? Eksiydi. Önüne yazıver. Bu kadar basit bakın. Şimdi burada işaretleri görmüyorum. dört ile sekizi topladım. on iki. Neydi işaret? Artı. Bitti. Bu kadar. İşaretleri görme. on iki ile altıyı topladım. on sekiz. Eksiydi zaten bakın. Önüne eksiği koyuverdim. üç tane olursa fark eder mi? Fark etmez tabii ki. Gene aynı mantık. dört tane de olsa fark etmez. beş tane de olsa fark etmez. Şunun işareti yazılmamış. Biliyorum ki artıdır o halde. İşaretleri görmüyorum. bir, yedi ve dokuzu toplarsak ne yaptı? on yedi yaptı. Hangi, hangi işaretti bunlar peki? Artıydı. Önüne yazı verdim. Şimdi eksileri görmeyeceğim. on, bir ve ikiyi topladım. on üç oldu. Ortak işareti yazı verdim. Eksi on üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç de zor değil. Sadece Metemat Hoca'dan dinlemeniz gerekiyormuş. Bunu söyleyebilirim. Farklı işaretli olsaydı hocam o zaman ne yapacağız? Hadi bakalım. Sayıların işareti yokmuş gibi çıkarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Sonuca da mutlak değeri büyük olanın işaretini yazacağız. Şimdi normalinde bakın burada eksi var, artı var. Bunları düşünmeyeceğiz. sekizden beş çıksa ne olur? üç. Peki eksi sekiz mi büyüktür mutlak değer olarak, artı beş mi? Bakın eksi sekizin mutlak değeri artı sekiz olurdu.
Sonra artı beşin mutlak değeri artı beştir. Hangisi daha büyük? Tabii ki sekiz. O zaman sekizin işaretini koyacağız. Burada da bakın görme işaretleri, kapatıver bunları. ondan dördü çıkardık, kaç oldu? altı. Hangisinin mutlak değeri daha büyük? Tabii ki artı onun. O yüzden önüne ne yapacağız? Artı yazacağız. Bakın çok kolay. Hemen birlikte yapalım şunu. Ne yapacağız? İşaretleri görmedik. Büyükten küçüğü çıkardık. yediden üçü çıkardım. Kaç oldu? dört. Hangisinin mutlak değeri daha büyük? yedinin. O yüzden sonuç ne oldu? Eksi dört oldu. sekizden üçü çıkardım. beş. sekizin mutlak değeri daha büyük olacağı için önüne artı koydum. dörtten biri çıkardım. üç. Hangisinin mutlak değeri daha büyük? dördün. O halde önüne ne yaptım? Eksi koydum. yirmi beşten on beşi çıkardık. on. yirmi beşin mutlak değeri daha büyük olacağı için sonuç artı. Peki tam sayılarla çıkarma işlemi nasıl olacak? Toplama kolaydı. Hadi anladık hocam. Peki çıkarmayı nasıl yapacağız? Arkadaşlar çıkarmayı da toplamaya çevirerek yapacağız. Ne yapıyoruz peki burada? Ee, çıkan sayı kaç burada? Eksi üç. Bunun işaretini değiştireceğiz. sekiz ile toplayacağız. Bak üçün işareti neydi? Eksi ile artı yaptım. sekiz ile topladım. Bu da ne yapar? on bir yapar. Nasıl yapıyorduk toplamayı? İşaretler aynıysa sekiz ile üçü topluyorduk. Önüne ortak işareti koyuyorduk. İkinci örneğimize bakalım. Gene bakın bir çıkarma işlemi artı dört bu sefer. Artı dördü ne yapacağım? Eksi dört yapacağım ve arayı artıya çevireceğim. İkisi de eksi oldu bakın. Ne yapıyorduk? İşaretler aynıysa sayıyı topluyorduk. beş, dört daha dokuz. Önüne ortak işareti yazıveriyorduk. Artı yedi, eksi yedi yaptım. Aradaki eksiydi, artı yaptım. Bakın çok kolay. Aradaki eksi artı yap, içeridekinin işaretini değiştir. Şimdi farklı sayıların toplamını nasıl yapıyorduk? İşaretleri görmüyorduk. ondan yediyi çıkardım üç. Onun mutlak değeri daha büyük olduğu için önüne artı koydum. Şimdi burada ne yapıyoruz peki? Artı altı artıya dönüştüreceğiz. İçeridekinin de işaretini değiştireceğiz. altıdan dördü çıkardım. Bakın farklı işaret olduğu için iki. altının işareti artıdır. Çünkü bu daha büyük. O yüzden artı yazdım. Buraya bakalım. Eksi on iki artı yaptım. Burayı eksi yaptım. İkisi de eksi bakın. Topluyorduk o zaman. Ortak işareti yazıyorduk. Eksi beş artı artı yirmi oldu. Büyükten küçüğü çıkardım. Kaç oldu? on beş. Büyüğünün işaretini yazdım. Artı. Çarpma işlemi. Arkadaşlar çarpma işlemi yaparken önce şu işaretlerin çarpımını bilmemiz lazım. Bakın aynı işaretlerin çarpımı artıdır. Artı ile artıyı çarptık mı? Artı, eksi ile eksiyi çarptık mı? Artı. Bunu bileceğiz. Yani dostu düşmandı bazıları böyle de anlatır. Ona da saygı duyuyorum ama kolay bir yol, yolu şu arkadaşlar. İşaretler aynıysa artı, farklıysa eksi. Bu kadar basit.
Şimdi çarpma işlemi yaparken önce işaretleri çarpacağız. Artı artı çarparsam ne olurdu? Artı olurdu. Bakın aynı işaretler. Sonra çarpma yapıyoruz. dört kere beş yirmi. Bitti bu kadar. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. on ile ikiyi çarptım. yirmi. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi iki ile sekizi çarptım. Kaç oldu? on altı. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi üç ile beşi çarptım. on beş. Bu kadar. Bakın. Çarpma işlemi bu kadar. Hemen örneklerimize devam edelim. Aynı işaretler artı iki kere yedi on dört. Aynı işaretler artı üç kere altı on sekiz. Farklı işaretler eksi bir kere dokuz dokuz. Farklı işaretler eksi üç kere yirmi altmış. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay değil mi? Yani e, çok da aslında kendimizi sıkacağımız kadar zor bir konu değil. Evet, bölme işlemi de var arkadaşlar tam sayılarda. Burada da gene mantık aynı. Aynı işaretleri birbirine bölersek artı, farklı işaretleri birbirine bölersek sonuç eksi. Hemen örneğe bakalım. Artılar ikisi de aynı. Sonuç o zaman ne olacak? Artı. sekizi dörde böldüm iki. Eksi eksi bakın işaretler aynıysa sonuç artıdır. onu ikiye böldük beş. Eksiyi artıya böldüm. Ters bakın bu sefer sonuç eksi olacak. on altıyı dörde böldüm dört. Artıyı eksiye böldüm. Eksi otuzu beşe böldüm altı. Şimdi şuradaki örneklere bakalım. Artı artı bakın. Artı artı olunca sonuç artı. kırkı sekize böldüm beş. Eksi eksi artı olacak. onu elliye böldüm beş. Eksi artı eksi olacak. on beşi beşe böldüm üç. Artı eksi eksi olacak. yüzü ona böldüm on. Tam sayıların kuvveti. Evet, en baba konulardan birisi arkadaşlar. sekizinci sınıfta özellikle üslü ifadeler diye bir konu var. Bakın burayı iyi bilen sekizde çok rahat edecek. Şimdi taban pozitifse birkaç durum var bakın. Tabanımız pozitifse. Ya taban pozitifse hiç takma kafana. Sonuç her zaman nedir? Pozitiftir. Bu kadar basit. Şimdi iki durum inceleyeceğiz. Bakın taban pozitifse, taban negatifse. Taban pozitifse bir. Her zaman sonuç pozitif. Kendini kasma, germe. Artı ikinin küpü demek ne demekti? Artı iki üç sefer yan yana çarpmak demekti. Bu da ne yapar? Artı sekiz yapar. Artı ikinin küpü arkadaşlar. Artı ikinin küpü, istersek ikinin küpü ya da parantez içinde bu şekilde de yazsak. Üçü de birbirinin aynısıdır. O zaman sonuç ne olur gene? Artı sekiz olur. Üsttekiyle bakın aynı mantıkla. Şimdi artı üçün karesi. Bu ne demek? Artı üçü iki sefer yan yana çarpmak demek. O zaman zaten dedik ki arkadaşlar İşaret artıysa sonuç her zaman artıdır zaten. üç çarpı üç dokuz. Her seferinde böyle uzun yapmayacağız. Bakıyorum. Taban pozitif, o zaman sonuç pozitiftir. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beştir. dördün küpü zaten işaret yazılmamışsa artı demekti. dördün küpü demek dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört demektir. Gene işaret yazılmamış artıdır. on çarpı on yüz demektir. Şimdi taban negatifse asıl böyle kafaların karıştığı yere geldik. Eksi üçün karesi. Arkadaşlar bak taban negatif. Eğer parantez yoksa sonuç her zaman negatiftir. Gene burada da bak kendini yoracağın bir durum yok. Yapacağın ilk durum şu. Hemen tabana bakacağız. Pozitifse pozitif geç. Tabana baktım negatif, parantez yok. Sonuç negatif. Çak geç. Bakın aynen şu şekilde. Şurası eksi. Parantez var mı? Yok. O zaman sonuç kesinlikle eksidir. üçün karesi de ne yapar? dokuz yapar arkadaşlar. Baktım. Taban negatif. O zaman sonuç nedir? Eksidir. ikinin küpü de sekiz demektir. Hemen çaktım geçtim. Eksi beşin karesi. Bakıyorum taban negatif. O zaman parantez var mı? Yok. Geçtim, sonuç eksi beşin karesi yirmi beş. Hiç kasmama gerek yok bakın. Üstü tekmiş, çiftmiş. Hiç beni ilgilendirmez. Beni alakadar etmez. Ben neye bakarım? Parantez var mı yok mu? Yoksa sen sonuç negatif. Baktım. Eksi bir taban negatif. Parantez var mı? Yok. Geç. Eksi olacak. birin dördüncü kuvveti bir. dördün küpü. Önünde eksi var bakın. Yani taban negatif. Parantez var mı? Yok. Geçtim. Eksi dördün küpü demek altmış dört demek. onun beşinci kuvveti ama eksi onun beşinci kuvveti. Parantez var mı? Yok. Geçtim. Eksi onun beşinci kuvveti demek. birin yanına beş tane sıfır atmak, yani yüz bin demek arkadaşlar. Geldik ikinci duruma. İkinci durumda bu sefer parantez var. Oo, bu sefer tedbirli. Ne yapacağız ama? Üste bakacağız bu sefer. Tabanda parantez var. Hemen gözlerimizi yukarı çeviriyoruz. Ne var burada? üç. Nasıl bir sayı? Tek. O zaman sonuç nedir? Negatiftir. Bakıyorum. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Tek kuvvet, o zaman eksi ikinin küpü sekiz. Baktım ikinci örnek. Eksi üç. Hemen yukarı baktım beş. Tek bir sayı. O zaman sonuç eksi üçün de beşinci kuvveti beş sefer yan yana çarpmak demek iki yüz kırk üç demek. Biz arkadaşlar pratik yapmaya çalışıyoruz. Şöyle uzun uzun yapmadan bakın sorularımızı çözelim. Bakıyorum eksi dört var. Taban negatif. Ne yapacaktın hemen? Yukarıya, gözün yukarıya kayacak hemen.
Tek sayı, o zaman sonuç eksidir. dördün küpü üç tane dördü yan yana çarparsam altmış dört yapar. Bakıyorum taban negatif. Hemen yukarı bak. Gözüm yukarı kaydı. Tek sayı. O zaman sonuç eksi. onun beşinci kuvveti demek birin yanına beş sıfır atmak demek. Eksi beşin küpü. Bakın hemen nereye baktım? Sayı eksi, gözüm yukarıda o zaman. Tek olduğuna göre eksi olacak sonuç. beşin küpü demek yüz yirmi beş demek. üç ile beşi çarpmıyoruz. Ona dikkat edin bak. Baktım burası eksi ama parantez var. Beni ilgilendirmez. Hemen yukarıya bakıyorum. Tek sayı, o zaman sonuç eksi. binin birinci kuvveti ne demek? Gene bin demektir. Geldik şimdi üçüncü durum ve son durum. Parantez var ve üssü çift. Bu durumda sonuç ne olacak arkadaşlar? Pozitif olacak. Gene aynı şekilde bakıyoruz. Taban negatif. Bu sefer gene gözümüz yukarı kaydı. Üst ne? Çift. Sonuç pozitiftir arkadaşlar. Bitti. Parantez var. Üstü çift. Sonuç nedir? Pozitiftir. üçün karesi de dokuz yapar. Şimdi buraya bakalım. Taban eksi iki. Hemen yukarı bakıyorsun. dört. Nasıl bir sayı? Çift. Eksi ikinin dördüncü kuvveti o zaman artı olacak. Çünkü çift kuvvet. ikinin de dördüncü kuvveti on altı. Şimdi buraya bakalım. Eksi beş. Yukarı baktım. iki. Nasıl bir sayı? Çift. O zaman sonuç nedir? Hemen diyeceksin ki pozitiftir. beşin karesi de yirmi beş. Taban negatif. Hemen yukarı kaydı gözüm. dört. dört nasıl bir sayı? Çift sayı. O zaman sonuç kesinlikle nedir? Artıdır. onun dördüncü kuvveti demek de birin yanına dört sıfır atmak demektir. Eksi bir. Hemen yukarı baktım. Parantez var. Üssü çift. O zaman sonuç artı. birin bütün kuvvetleri gene neydi? birdi. Şuraya bakalım. Baktım taban eksi, parantez var ama üste baktım ne? Çift. Bu durumda arkadaşlar sonuç artı yirminin karesi de dört yüz oldu. Kuvvetleri de anladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Gece gündüz bununla uğraşacak halimiz yok. Bu kadar basit. Yaptık geçtik. O zaman hemen işlem önceliğine bakalım. Evet, son bölümde burası arkadaşlar. Üssü öğrendik. Toplamayı çıkarmayı öğrendik. Çarpmayı bölmeyi öğrendik. Adam kalktı bunların hepsini karıştırdı, bir soruda bize sordu. Ne yapacağım o zaman? Önce üssü hesaplayacağım. Sonra parantez içindeki işlemleri, sonra çarpma bölme, en sona da gariban toplama çıkarma. Bunlar da hep en sona kalıyor arkadaşlar. Ne yapalım? Kader böyleymiş işte. Şimdi geçelim karışık bir işlem arkadaşlar. Burada ne var bakın? Üs var, çarpma var, toplama var, çıkarma var. Oo maşallah, yok yok yani. O zaman önce nereden başlayacaktık? Üslü sayılardan. Eksi ikinin karesi, bakın parantez var. Sayı negatif. O zaman hemen ne yapıyorduk? Gözümüz yukarı kayıyordu. iki çift bir sayı. O zaman sonuç artı olacak. ikinin karesi de dört.
Sonra çarpma bölme yapılırdı. Parantez zaten burada bakın işlem yok parantezin içinde direkt bir sayı var. Çarpmayı yapacağız. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi iki ile dördü çarptım. sekiz. Burada altı var. Yanında da bir bir var. Şimdi altıdan sekiz çıktı. Ne oldu? Eksi iki. Yanına bir de bir ekliyorum. Eksi iki artı birin de sonucu eksi bir yapar. Evet, diğer bir örnek hemen. Eksi ikinin karesi. Zaten üstte ne dedik arkadaşlar? Buranın sonucu artı dörttür demiştik. üç ile çarpacağız. Bakın yedi var burada. üç ile de dördü çarptık. on iki eksi dört. yedi, on iki daha on dokuz. dört çıkardım. on beş. Şuradan bakalım. Şimdi bakın bölme işlemi var. Üst var. Üstle bölme birbirini ilgilendirmediği için şuraya on dört diyorum. Eksi otuz altı on ikiye böldüm. Bakın önce işaretleri eksi eksi olunca ne olacaktı? Aynı işaretleri bölünce artı olurdu. otuz altıyı on ikiye böldüm. üç. Eksi ikinin karesi bakın. Parantez yok. Bizi ilgilendirmiyor. Bu direkt ikinin karesi demek. dört önüne eksimizi koyduk. Şimdi on iki eksi artı üç eksi dört oldu bakın. Ne yapacağız? on dört işareti değiştiriyorduk değil mi? Artı eksi üç oldu. Eksi dört. Yani burayı toplama yaparsak bu artı on dört. on dörtten üç çıktı. on bir. Bunun işareti büyük olduğu için artı on bir diyeceğiz. Eksi dört. on birden de dört çıktı. Kaç olur? Sonuç yedi olur. Şurada eksi üç. Eksi beşin küpü ne yapar arkadaşlar? Eksi yüz yirmi beş yapar. üç ile de dördü çarpsak on iki olur. Şimdi şuradaki işlemi yaparsak bakın zaten toplama işlemi eksi üç, eksi yüz yirmi beş ne yapar? Eksi yüz yirmi sekiz yapar. Bir de önünde ne var? Yanında eksi on iki var. İkisi de eksi olduğuna göre toplayacağız. Ortak işareti yazacağız. Bu da ne yapar? Eksi yüz kırk yapar. Eksi onun tek kuvveti o zaman ne yapar burası arkadaşlar? Eksi bin yapar. Eksi on ile eksi onu çarpsak artı yüz yapar. Eksi onun karesi bakın parantez yok. Dolayısıyla onun karesi yüz, bir de önüne eksi geleceğiz. Getireceğiz. Eksi yüz ile artı yüz sıfır oldu. Geriye ne kaldı? Eksi bin kaldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar konu anlatımı bitirdik. Ne yapacağız peki? Kavrama testine geçiyoruz. Konuyu anladıksa ne yapabilmeliyiz? Bu soruları çözebilmeliyiz. Kavrama testleri kolay sorular arkadaşlar. Geliştirme testi gelecek arkasından, o da üçüncü videomuz. Orada da arkadaşlar daha zor sorular, tam sayıların daha zor soruları var. Bunu da bitirdikten sonra artık sen tam sayıları iyi biliyorsun demektir. Ve başlayacağız L G S tadında sorulara. Çıkmış örnek sorular ve yayınlanmış L G S soruları arasından arkadaşlar bu konuya uygun olanları sizler için hazırladık.
Ve sizler bunu şimdi çözdüğünüzde L G S sorularına hazır hale gelmiş olacaksınız. Arkadaşlar bizi izlemeye devam ediyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.